1968 yılında Anadolu Eczacılık Özel Yüksekokulu olarak faaliyete başlamıştır. 1971 yılında 1472 sayılı yasayla devletleştirilerek Ankara Eczacılık Özel Yüksekokulu ile birleştirilmiş ve Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne bağlanmıştır. 1979 yılında Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi Eczacılık Fakültesi adını almıştır. 1982 yılında ise 90 yıllık bir geçmişe sahip olan Gazi Üniversitesi bünyesine Eczacılık Fakültesi olarak katılmıştır. Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, eğitim öğretimdeki kalitesi ve bilimsel araştırma çalışmalarıyla evrensel bilim ve teknoloji hedefleri doğrultusunda etik değerlere önem veren, çok yönlü ve eleştirel düşünen, bilimsel esasları temel alan, bilgiyi toplumun sağlığına katkıda bulunacak şekilde üreten, çözümleyici düşünce yapısında, hızla değişen bilim dünyasının yeniliklerine açık ve uygulayıcı, meslek içi eğitimi benimsemiş, ilaç araştırma, geliştirme ve hastaya ulaştırma süreçlerinin her kademesinde etkin olan, sorumluluklarının bilincinde önder eczacılar yetiştirmeyi kendisine misyon edinmiştir.
İsim Ali Nasur Süleyman, Tanzanya'dan geldim. Gazi Üniversitesi Eczacı Fakültesi okuyorum. 5. sınıftayım. Bu fakülte okumak için çok memnun oldum. Hayallerimi gerçekleştiriyorum. Eczacılık Fakültesi okumak isteyenler bu fakülteyi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Gözde Yavuz. Hem akademik anlamda hem fiziksel anlamda oldukça avantajlı bir fakültede okuduğumu düşünüyorum. Derslerimizi kendi alanlarında uzman profesörlerden alıyoruz ve ayrıca birçok fakültede laboratuvar olmazken biz oldukça gelişmiş imkanlara sahip olan laboratuvarlarda ders alıyoruz ve bizimle birebir ilgilenen asistanlara sahibiz. Bu konuda da çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden bu fakülteyi tercih etmek isteyen öğrenciler için oldukça uygun bir fakülte ve yazmalarını tavsiye ediyorum kesinlikle.
Fakülte Sağlık Bakanlığı, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, Sosyal Güvenlik Kurumu, üniversite ve devlet hastaneleri, hekimler, eczacılık meslek örgütleri, eczane eczacıları, ilaç sanayinde çalışan eczacılar, kamu kurumları eczacıları, sağlık hizmeti alanlar gibi tüm paydaşlarımızın ihtiyaçlarına fazlasıyla cevap verecek niteliktedir. Fakülte akademik ve etik değerler doğrultusunda bilimin üstünlüğüne inanarak eğitimde ve araştırmada ulusal ve uluslararası düzeyde en başarılı eczacılık fakültesi olmayı kendisine vizyon edinmiştir. Her yıl YGS sınavıyla 120 öğrenci almakla birlikte şu anda mevcut öğrenci sayısı 700'dür.
Benim adım Amina Wadi, Malawi'den geldim. Gazi Eczacılık Fakültesi'nde öğrencisiyim, 4. sınıftayım. Bu okul seviyorum yani memnunum.
Merhabalar, ben Aytaç Kır. Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Eczacılık mesleği benim hep aklımda olan mesleklerden biriydi. Daha sonra Gazi Üniversitesi'ne geldikten sonra ne kadar doğru bir karar vermiş olduğumu gördüm. Burada bize verilen eğitim hem teorik hem de pratik açıdan çok üst düzeyde. Ve daha sonra burada aldığımız hem sosyal etkinlikler bakımından hem de kültürel bakımından faaliyetlerden çok memnunum. Eczacılıkta bir yerlere gelmek isteyen arkadaşlar ya da eczacılık mesleğini tercih etmek isteyen arkadaşları biz de aramızdan görmekten mutlu oluruz.
Kurulduğu günden bugüne 7000'e yakın mezun veren fakülte, mezunlarıyla iletişimi Mezunlar Derneği aracılığıyla devam ettirmekte ve her yıl sınıf buluşmaları yapılmaktadır.
Benim adım Mustafa Şadman. Afganistan uyrukluyum. Gazi Üniversitesi'nin Eczacılık Fakültesi'nin 3. sınıf öğrencisiyim. Gazi Üniversitesi'nin Eczacılık Fakültesi'nin gayet memnunum. 3 senedir Gazi Eczacılık Fakültesi'nde okuyorum. Gelmeden önce biraz şüphe ve düşüncelerim vardı. Ama geldikten sonra o şüphe ve düşüncelerimi okul açısından iyi bir okulu seçtiğime emin oldum. Ve gelen arkadaşlarımı, yani dışarıdan gelen arkadaşlarımı bu üniversiteye tavsiye ediyorum.
Ve gayet iyi memnun olduklarına inanıyorum.
Merhaba, Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Emre Tuncel. Bu fakülteye girdiğim günden beri eczacılık eğitiminin eczaneden ibaret olmadığını anladım ve bu konuda okulumuzun teknik imkanları ve akademik kadrosu bana çok yardımcı oldu. Fakültemizi tercih edecek arkadaşların tercihlerinden memnun kalacaklarına eminim.
Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi lisans programı, Ulusal Eczacılık Eğitimi Akreditasyon Kurulu tarafından yapılan değerlendirme sonucunda 2015-2021 yılları arasında tam akreditasyona hak kazanmıştır. Ülkemizdeki mevcut yaklaşık 40 eczacılık fakültesi arasında akredite olmuş 10 eczacılık fakültesinden birisidir. İlaç Endüstrisi İşverenleri Sendikası, Türk Tıp Sanayi ve Ali Raif İlaç Sanayi gibi kuruluşlarla öğrencilerin staj imkanları ve Ar-Ge açısından işbirliği protokolleri bulunmakta olan fakültede Erasmus'la Farabi programları etkin bir şekilde kullanılmaktadır.
Merhaba, ben fakültemiz Öğrenci Konseyi Başkanı Kürşat Kadir Akbaş, 4. sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda Gazi Üniversitesi Öğrenci Konseyi Yönetiminde çalışma grupları sorumlusuyum. Üniversitemiz ve fakültemiz akademik ve sosyal açıdan bizlere büyük imkanlar sağlamakta ve bu alanlarda yapacağımız etkinlikler ve girişimlerde de bizlere destek olmaktadır.
Farmakol Öğrenci Topluluğu, akademisyenlerimiz ile öğrencilerimiz arasında bir köprü vazifesi görür, çeşitli etkinlikler ve organizasyonlar düzenler. Yani öğrencilerimizi mesleki ve sosyal anlamda geleceğe hazırlar.
Aynı şekilde bu topluluk ve gruplarımızın çalışmaları için gerekli ekipmanlar da dekanlığımız tarafından karşılanmıştır. Son olarak Eczacılık Fakültesi okumak isteyen arkadaşlarımıza Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesini tercih etmelerini öneriyoruz. Gazili olmak ayrıcalıktır.
Türkiye'nin en köklü 7 eczacılık fakültesinden biri olan Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, çok güçlü bir bilimsel altyapıyla yetkin bir akademik kadroya sahiptir.
Fakültemiz öğrenci ve dekanlık binasından oluşan iki tane binanın yer aldığı bir kompleks içinde. Öğrenci binamızda 120'şer kişilik 4 tane amfimiz, 80'er kişilik 2 tane amfimiz bulunmakta. Bunların dışında da 20'şer kişilik 5 adet sınıfımız var. Toplam 1000 metrekare alana sahip 9 adet öğrenci laboratuvarımız bulunmakta. Bunların dışında son zamanlarda tefriş edilmiş 312 kişilik modern bir yemekhanemiz var. Yine öğrencilerimizin kullanabilecekleri her zaman açık olan geniş bir çalışma salonumuz bulunmakta. Öğrencilerimiz geniş bahçe imkanımızdan da faydalanabilmekteler. Dekanlık binamızdan da yine bahsetmek istiyorum. Dekanlık binamızda 31 tane araştırma laboratuvarımız, 3 tane de merkez laboratuvarımız bulunmakta. Laboratuvarlarımız 2012 yılından itibaren Avrupa akreditasyonuna uygun hale getirilerek kapsamlı bir revizyona tabi tutuldu. Ve şu anda Türkiye'nin en modern araştırma laboratuvarlarına sahip fakültelerden bir tanesiyiz. Onun dışında da 2015 yılında yine üniversitemizin bilimsel araştırma projeleri birimi tarafından yaklaşık 3 milyon TL bütçeyle desteklenecek şekilde cihaz alımı gerçekleştirildi ve şu anda fakültemiz eczacılık fakülteleri içinde bilimsel altyapı ve laboratuvar imkanları anlamında en iyi imkanlara sahip fakülte diyebilirim. İdari binamızda aynı zamanda 3 tane seminer salonumuz bulunmakta ki bunların her biri 50'şer kişi kapasiteli. Aynı zamanda yine idari binamızda 240 kişi kapasiteli geniş bir konferans salonumuz bulunmakta. Bunun dışında yine 2017 yılında ziyarete açtığımız Nevzat Eczane Deposu ve rektörlüğümüzün desteğiyle gerçekleştirdiğimiz bir müze eczane alanımız da bulunmakta. Öğretim üyesi sayımıza baktığımızda 56 öğretim üyemiz var şu anda. 37 profesör, geri kalan arkadaşımız doçent. 50 kadar da araştırma görevlimiz var ve toplam öğretim elemanı sayımız 100 civarında. Öğretim elemanlarımız, öğretim üyelerimiz bilimsel anlamda çok çalışan ve üreten bir fakülte ki Gazi Üniversitesi'nin fakülteleri arasında hemen hemen her yıl öğretim üyesi başına düşen yayın sayısında ve sıralamasında birinci ya da ikinci sırada yer alan önemli bir fakülte olduğunu söyleyebilirim.
Fakültenin uluslararası ve ulusal bazda birçok patenti bulunmakta olup Ar-Ge çalışmaları yoğun şekilde devam etmektedir. Fakültede bugüne kadar yapılan bilimsel projelerin bütçesi 15 milyon Türk lirasının üzerindedir.